Kırım üzerinden Berlin'e gideceği zaman Kırım Savaşı'nda hayatını kaybeden, şehit düşen Mehmetçiklerin Kırım'da bir mezarlarının bile olmadığını görünce efsanevi İlhamı Vatan adlı eserini yazan ve Şair-i Azam yani büyük şair olarak anılan Abdülhak Hamit Tarhan'ın hayatı. Miladi takvime göre 2 Ocak 1852 yılında İstanbul'un en güzel semtlerinden biri olan Beşiktaş ilçesindeki Bebek'te hayata gözlerini açar. Babası tarihçi ve diplomat Müverrih Hayrullah Bey, annesi Kafkasyalı Münteha Hanım'dır. Abdülhak Hamit Tarhan'ı anlayabilmemiz için öncelikle şunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Kendisi köklü ve eski bir ailenin ferdi olarak dünyaya gelmiş, hayatı boyunca her zaman yetki sahibi, mevki sahibi görevlerde bulunmuştur. Tüm detaylarıyla, tüm devrimleriyle Tanzimat dönemini, her türlü baskısı ve dönemine göre özgürlükleriyle birinci ve ikinci Meşrutiyet dönemini ve nihayet bağımsız, modern Türkiye Cumhuriyeti dönemini görmüş, analiz etmiş ve eserlerine dönemin etkilerini yansıtmıştır. Uzun yıllar hem Doğu hem de Batı ülkelerinde diplomatlık yaptığı için karşılaştırmalı edebiyata son derece hakimdir. 10 yaşındayken abisi Nasuhi Bey ile birlikte Paris'e Milli Eğitim Müsteşarı olarak eğitim sistemini inceleyen babasının yanına gider. Yurda, memlekete döndükten sonra Robert Koleji'nde eğitimine devam etse de esas eğitimini, esas tahsilini her zaman özel hocalardan almıştır. Babasının Tahran Büyükelçisi olarak atanması üzerine ise onunla birlikte bu sefer Tahran'a gitti. Farsça öğrendi ve İran edebiyatını tanıma fırsatı buldu. Daha sonra babasını kaybeden Abdülhak Hamit Tarhan 1867 yılında İstanbul'a döndü. Memuriyet hayatına dönemin Maliye Bakanlığı olarak bilinen biriminde ve Şurayı Devlet Mektubi kalemlerinde devam etti. Mektubi kaleminde Ebu Ziya Tevfik de olmak üzere Sami Paşazade Sezai gibi devrin edebiyatçılarıyla arkadaşlık etme fırsatı buldu. 1873'te Recaizade Ekrem ile tanıştı ve onu ikinci üstadı olarak gördü. Kendisinin ilk üstad olarak gördüğü kişi ise Namık Kemal'dir. 1874 yılında Edirne'de görev yapan abisi Nasuhi Bey'in konağında çalışan Pirizade ailesinin fertlerinden biri olan Fatma Hanım ile evlendi. Ahmet Vefik Paşa, Abdülhak Hamit Tarhan'dan içinde atasözleri bulunan bir oyun yazmasını istemişti. Daha doğrusu önermişti. Düğünden birkaç ay sonra bu sözü yerine getirerek Sabrü Sebat adlı oyununu yazdı. Evliliğiyle birlikte Büyük bir üretkenlik dönemine girdi ve ardı ardına kitaplar yazdı. Ve nihayet ünü Osmanlı ülkesine yayıldı. İçli Kız, Duhteri Hindu, Garam ve Sardanapal, Nazife gibi eserleri işte bu dönemde verdi. 1876 yılında Paris Büyükelçiliği ikinci katibi olarak Fransa'ya gitti ve burada 2 yıl kadar yaşadı. Jean Racine, Pierre Corneille, Victor Hugo, Alfonso de Lamartine, Alfred de Musset gibi Fransız yazarlarını okuyup Batı edebiyatına hakimiyet sağladı. Hem de bu süre içerisinde Paris'in eğlence ve gece hayatında yaşadıklarını anlattığı Divaneliklerim yahut Belde adlı eserini yazdı. Bu eserde tam 17 şiir bulunmaktadır ve gerçek sosyal hayatı yazdığı için Türk şiirinde bir devrim yaptığı belirtilir. Fakat Paris'teyken baskıcı Osmanlı saray yönetiminin gazabına uğrar. Şöyle ki Corneille'nin bir eserinden esinlenerek Nesteren adlı bir tiyatro oyunu yazar. Bu oyun Fransız sarayında oynandığı için Osmanlı yönetiminin sinirine hemen mazhar olur. Daha da önemlisi oyunda yarattığı, betimlediği, biri halk tarafından sevilen, diğeri sevilmeyen iki hükümdar karakteri 4. Murat ile Abdülhamit'e benzetildiği için şiddetle görevden alındı ve Edirne'ye döndü. Bu dönem kendisi için zor bir dönem olsa da yine kendisini edebiyata ve üretkenliğe verdi. Lakin eşi Fatma Hanım gitgide hastalanıyordu. 2 yıllık görev boşluğundan sonra Berlin'e atandı. Berlin'e önce Paris üzerinden gitmek istedi. Ancak o dönem abisinin tayini Rize'ye çıkmıştı. Eşi Fatma Hanım'ı ve çocuklarını alıp abisinin yanına Rize'ye gitme kararı aldı ve Kırım üzerinden Berlin'e gitme planı yaptı. İşte videonun başında anlattığım gibi burada Kırım Savaşı'nda şehit düşen Mehmetçiklerin bir mezarlarının bile olmadığını görünce ciddi bir buhran yaşadı. Fakat bu dönem içerisinde eşi Fatma Hanım'ın hastalığı yavaş yavaş artıyordu. Berlin'deki görevi bitince önce Yunanistan'daki Golos şehrine, daha sonra ise Hindistan'daki Bombay konsolosluğuna atandı. İşte Fatma Hanım'ın hastalığı da bu dönemde vereme dönüşmüştü. Bu sebeple tedavisi için İstanbul'a dönme kararı aldılar. Fakat İstanbul'a varamadan Beyrut'ta Fatma Hanım hayatını kaybetti. Ve şairi azam Abdülhak Hamit Tarhan eşi Fatma Hanım'ın vefatı sebebiyle en ünlü eseri Makber'i yazdı. Şair Abdülhak Hamit Tarhan ile ilgili en çok bilinen yanlışlardan biri şudur. Hem Makber'i yazmış hem de cenazesi sırasında tanıştığı bir kadınla kısa sürede evlenmiş. Arkadaşlar bu bilgi, bu söylenti tamamen yanlıştır, yalandır. Gerçek şudur ki Abdülhak Hamit Tarhan eşinin vefatı sonrasında büyük bir ızdırap, buhran yaşamıştır. Eşinin mezarının başından 40 gün ayrılmamıştır. Doğru, eşinin vefatından sonra birden fazla evlilik yapmıştır. Fakat hemen ve kısa sürede değil ve özellikle cenazesinde tanıştığı bir kadınla değil. Başta abisi olmak üzere çevresinin ve dostlarının telkinleriyle yaşadığı ızdırap azalan Abdülhak Hamit Tarhan, Fatma Hanım'ın ölümünden tam 5 yıl sonra 1890 yılında Londra'da görevliyken Nellie Clover isimli bir kadınla evlenmiş ve maalesef onu da yine verem yüzünden 1911 yılında kaybetmiştir. Yine sancılı yıllar, buhranlı yıllar kendisini beklese de ailesinin biraz zorlamasıyla komşusu Cemile Hanım ile evlendi. Fakat bu evlilik sadece 20 gün sürdü. Daha sonra görevli olarak Brüksel'e dönen Abdülhak Hamit Tarhan burada Lüsyen Hanım ile tanıştı ve evlendi. Birinci Dünya Savaşı bitince de eşiyle birlikte Viyana'ya gitti. Fakat Viyana yılları çok zor geçmiştir kendisi için. Çünkü parasızdır. Fakat Türkiye'de ciddi bir yankı yaratan Şairi Azam adlı şiirini işte bu dönem Tanin gazetesinde yayınladı. Cumhuriyet kurulup ilan edildikten sonra da önceki hizmetleri dolayısıyla kendisine maaş bağlandı. 3. 4. ve 5. dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi milletvekilliği görevlerini üstlendi. 1927 yılına geldiğimizde ise eşi Lüsyen Hanım'dan dostça anlaşarak ayrıldı. Lüsyen Hanım daha sonra bir İtalyan kontu ile evlenip kontes oldu ve İtalya'ya taşındı. Fakat bu evliliği yürütemedi. Kontesliği ve İtalya'yı terk edip tekrar Abdülhak Hamit Tarhan'ına geri döndü. Büyük ünvanlarla, büyük mevkilerle hayatı geçen Abdülhak Hamit Tarhan 12 Nisan 1937'de Maçka Palas'ta hayatını kaybetti. Ulusal bir cenaze töreniyle Zincirlikuyu Asri Mezarlığı'na gömülür ve kendisine yakışır bir şekilde bu yeni mezarlığa gömülen ilk kişi o olur. Ne diyor Şair-i Azam Abdülhak Hamit Tarhan Makber adlı şiirinin bir bölümünde? Ben gittim, o haksar kaldı, bir köşede tavrumar kaldı. Baki o eğnesi dilden, eyvah Beyrut'ta bir mezar kaldı.